Merhaba arkadaşlar, 30 Temmuz Ankara yarış programı ile karşınızdayım. Ankara'da 9 koşulu bir program mevcut. İkinci altılı ganyanı değerlendirmeye çalışacağım sizlere arkadaşlar ama öncelikle İstanbul yarışlarına bir baktığımızda bugün için İstanbul'da önerdiğimiz atların başarılı olması benim adıma sevindirici. Faydalı olabildiysem ne mutlu arkadaşlar. Altılı ganyanın ilk ayağında Vivaldi Storm'u sizlere önerdim. 3 lira ganyanla <clears throat> geldi, bizi yanıltmadı. Daloğlu'nu yine ilk at önerdik. Ama dikkat çektiğimiz Budin Alp ilgilerine geçmiş olsun. Yarış hayatının son yarışıydı. Dolayısıyla da artık sahalarda göremeyeceğiz ve Kırmay'ın dikkat çekmiştik ama onlar başarısız oldular ama Daloğlu bizi yanıltmadı. Önerdiğimiz ilk attı. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında Wolfsong'un başarılı bir yarış koşmasını bekliyorduk ama ikinci oldu. Avalanche de ikinci at olarak sizlere önermiştim arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın son ayağında Fines güzel bir yarış kazandı. Benim size önerdiğim Kuzey Kafkasyalı ikinci oldu. Altılı Ganyan'ın tabela ayağında Bişkek Han'ı ilk at önerdim. 20 lira gibi bir ganyanla geldi. Bizleri yanıltmadı. Sentetiği sevdiğini, bu mesafelerde her zaman başarılı olacağını gösterdi arkadaşlar. Değişen jokeyine rağmen. Altılı Ganyan'ın son ayağında Aslı Şahane ikinci oldu. İkinci olması bizim adımıza üzücü. Çünkü 3 çiftemizi yattı diyelim. Nasip değilmiş, nasibimiz de değilmiş. Faydalı olabildiysek sizlere ne mutlu arkadaşlar. İstanbul yarışları için. Ankara yarışlarını değerlendirmeye geldiğimiz zaman arkadaşlar <clears throat> Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 4 ve yukarı Arapların 2200 metre mesafeli çim yarışında 4 numaralı Kalfalar Bey'i ve 3 numaralı Darius benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar ki Kalfalar Bey'ini uzun zamandır takip ediyoruz. Darius de yine takibimizde olan atlardan bir tanesi. Dolayısıyla Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 4 numaralı Kalfalar Bey'i, 3 numaralı Darius benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre mesafeli çim yarışında 3 numaralı Atıcı Bey'in koşu görme avantajı ile kazanmasını bekliyorum ve Akın Sözen ile kazanmasını bekleyip sizlere banko öneriyorum arkadaşlar. Sonrasında istediğiniz atı değerlendirebilirsiniz ki son koşusunu, pandemiden sonraki koşusunda 1200 metrelik 1.11.89'luk derecesi bu grubu geçmesi için yeterli. Değerlendirmek isteyen atlara arkadaşlara duyurulur arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 1 numaralı Çelik Alkan, 7 numaralı Akyaka ve 4 numaralı Hür Adam'ı size önereceğim arkadaşlar. Çelik Alkan Ankara'da koştuğu koşuyu kazanma başarısı gösterdi. Pandemi sonrasında. Akyaka Ankara'da son yarışlarında gösterişli bir şekilde kazandı ve Hür Adam ekürüsüyle birlikte bu tip mesafelerde her zaman başarılı olabilecek potansiyele sahip Ankara'da arkadaşlar. Dolayısıyla da ben sizlere 3 at öneriyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın Dördüncü ayağında 7 numaralı Bet takibimde olması nedeniyle benim sizlere önerdiğim ilk at ve 5 numaralı Queen Mate Grande de ikinci at arkadaşlar. Tercih tamamen sizin. Queen Mate Grande ile Bet benim sizlere önerdiğim atlar arkadaşlar. Büyük ihtimalle yarın Expectancy ve Karabayır'la burada birinci, ikinci at çıkacaktır ama ben takibimde olması nedeniyle 7 numaralı Bet ki 1900 metre mesafede koşudan sonra 1400 metre mesafe koşusunda sizlere önermiştim. Mesafenin kısa geldiğini düşünüyorum. Şimdi 1600 metre mesafede iyi bir bekleme yarışıyla sonlardaki etkili sprintiyle kazanmasını bekliyorum. Rakibi de 5 numaralı Queen Mate Grande. Değerlendirme tamamen size ait arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 3 numaralı Güvendik ve 9 numaralı Yarış Avcısı'nı sizlere önereceğim ama Yarış Avcısı'nın aprantisine baktığınız zaman Nizamettin Demir'in 52 koşuda bir birinciliği bir ikinciliği var. 2020 yılında da arkadaşlar yani 28 koşuda birinciliği yok. İkinci ve üçüncülüklerini görüyorsunuz. Ya ata çok güveniyorlar ya da bildikleri başka bir şey var. Dolayısıyla da değerlendirme sizin. 3 numaralı Güvendik ve 9 numaralı Yarış Avcısı benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar. 4 numaralı Handasa'ya dikkat diyoruz. Ve Altılı Ganyan'ın son ayağında 2 numaralı Mardin'in kazanmasını bekliyorum. Sizlere banko öneriyorum arkadaşlar ki Ahmet Çelik ile koşularında son çim koşularına baktığınızda 4. 4. ama kum yarışlarına baktığınızda <clears throat> kazandığını, birinci ve ikinci olduğunu, 2000 metre mesafede ikinci olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla kumda daha başarılı olmasını beklediğim 2 numaralı Mardin'i benim sizlere önereceğim at arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizleri sevindirirsiniz arkadaşlar. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun ve sizin yazdığınız atlar ganyan olsun arkadaşlar. Ankara'da hepinize bol şanslar.